Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Legends Mobile Bang Bang oynayacağız. Arkadaşlar, bugün gerçek adamlara vs atmayacağız. Çünkü onlar bizi ağlatırlar. Çok güçlü oynuyorlar. Arkadaşlar, ben bunu indirmemişim bu arada. Arkadaşlar, ben bu oyunu bayağı uzun zamandır oynuyorum. Zaten kahramanlarıma bakarsanız anlarsınız. Kahramanlarımın hepsinin kostümü var.
Sahaya çıkma zamanım geldi.
Uy. Oha, ne oldu? Hesap gitti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, adımı değiştiremiyorum. Arapça bir şeyler salladım ben. Değiştiririm sonra dedim. Değiştiremiyorum. Neyse. Hesap az önce bir gitti geldi. Neyse, bu kadar yeter. Bu ne? Neyse, boşver. Arkadaşlar, neyse işte bizim maçımızı kuralım. Klasik diyelim. Yerleştirelim şu güçlü oyuncuları. Mistik savaş alanını açalım. Yani güçlü geliyorlar. Hangi karakter? Arkadaşlar, bende bütün karakterler var. Kostümler var. Chu. Bak, bu Chu'yu seviyorum. Ama benim en sevdiğim Haykurt. Arkadaşlar. Haykurt bu. Çok iyi arkadaşlar.
Mesai başlar.
Neyse, şuradan hızlı da seçelim. Oy, karşı güçlü. Botlara bak. İkinci sezon. Fatih. İkinci sezon epik olmuş. İkinci sezon epik olmak çok zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? İkinci sezon çok eskiden.
Düşmanlar 5 saniye sonra
Arkadaşlar, size kulemi, kendi kulemi göstereyim mi? Bakın benim.
Minyonlar doldu.
Gel buraya. Gel. Nasıl çocuk?
İlk kan.
İlk kan direkt aldık. Güzel. Hepiniz vurdunuz. Ben size beşlik attım. Beşlik derken o beşlikten değil. Bir tane öncelik olarak seni alalım. Allah. Tamam, hepsi.
Bir düşmanı katlettin.
Heh, tamam. İki aldık. Bir saniye. Buradan da kahini alacağım ama para yetmiyor. Şu minyonları biraz öldürüp para almamız lazım. Bunu satalım.
Düşman katledildi.
Kaçıyorum bak boss gel.
Seri katil.
3 kişi öldürdük direkt. Çok güzel.
Sandım.
Şurada. Bizim adam. Neyse. Arkadaşlar şurada. Canaz. Canaz. Koş Erkurt. Koş.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Tank ölmeyecek. Tank ölmeyecek. Tank öldürdüm.
O aciz bedenden
Gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar öldük ya.
Katil.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok, sıkıntı yok.
bana güç veriyor.
Şimdi ben bunu aldım. Büyüden yok önerilenler savaş. Ben bunu almam lazım. 2200 ay 200 daha para biriktirmemiz lazım.
Kaç, saklan, gölgeler senin için.
Takımın kaplumbağa susamış.
Çok güzel, seni öldüreceğim.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Hayır çaldı. Ben vurdum.
Toplan.
Toplam diyelim de şey.
Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katledildi. 2'de 2.
Ha, öldüm sandım, ölmedi lan. Şuraya girmiş arkadaşlar. Buraya girdiğinizde kayboluyorsun. Neyse güzel. Biz bunu almadık, aldık. Diğeri. Saldırdı. Bunu aldık.
Düşman katledildi.
Nasıl lan? Tamam, önceliğe buna verelim.
Kuleniz yıkıldı.
İki tane bunu alacağız.
Düşman katledildi.
Tamam, sıkıntı yok.
Toplan.
Alırız onu. Onlar kolay zaten.
Arkadaşın katledildi.
Şuraya girelim. Şimdi onlar. Seni bir alalım, tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam arkadaşlar, tamam. Hallettik, hallettik, hallettik.
Düşman katledildi.
Hallettik. Hallettik, hallettik. Sıkıntı yok, kolay kolay kolay.
Seri katil.
Sıradaki.
Oo.
Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim. Büyüyü aldık ya. Mesela kahini alacağız biz. Ama kahini almamız için alırız aslında. Ama şöyle bir şey de var. Kahini alırsak işe yaraması için bunları da almamız lazım.
Kuleniz yıkıldı.
O yüzden bunları da alacağız. Öncelik verelim şunlara. 450 450 8. Yani 800.
Kana susamış. Buraya kadar.
Bak birini aldık arkadaşlar şu an. Bakın aşağıda zaten gözüküyor. Aldıklarımız aşağıda. Oo. Aşağıya götürmüşler.
Çığlık atar.
Neyse sıkıntı yok, alacağız.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Üst kuleniz saldırı altında.
Gel buraya.
3'te 3.
Tamam, kaplumbağayı da alırsak çok fena para kasacağız.
Kaplumbağayı katletti.
Çok güzel para kastık. Evet arkadaşlar, şimdi mesela girdik, buraya girdik. Bakın bunları almışız. Sıra bunda.
Düşman katledildi.
Öncelik çünkü bunda arkadaşlar. Seni bir satalım. Sana ihtiyacımız şu anlık var mı? Bakalım. Buna ihtiyacımız varmış. Neyse sıkıntı yok.
Görecekleri
Aldık zaten. Seni de alalım. Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Çok güzel oldu. Şimdi ben herkesin... Yo olmadı. Seni sat. Ben bunu almayı unuttum her şeyini. Bunun her şeyini aldım, bunu almadım.
İnfaz edildi.
Allah, büyük çatışmaya gidik arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Gel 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 gel.
Gece çöktüğünde her bir iğne alev yıkanacak.
Hayır. Oo, ölüyordum.
Kana susamış. 2'de 2.
Ağlama. En fazla öldüren kim? Arkadaşlar bu oyunu size tanıtma amaçlı.
Hisset.
Bu maç oyunu size anlatma
Katledildi.
arkadaşlar. Bu maçta çok bir şey yapmadık. Burada mesela özellikler var. Bunları aldım ben. Özellik zaten. Hareket. Bu hareketlerinizi hızlandırır. Ama çok da hızlandırmıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Burada agresiflik, iyilik, neşe falan var. Bunları gerçek parayla alıyorsunuz.
Düşman katledildi.
Kuleniz saldırı altında.
Mesela bunu aldınız gizli.
Kuleniz yıkıldı.
Satın al dedik.
Toplan.
Ne işe yaradığını onu ben de tam bilmiyorum. Ona XP'yi azalttılar arkadaşlar.
Orada beni bulacaksın.
Evet, sıkıntı yok. XP'yi toparlarız zaten. Buraya odaklanmış.
Düşmanı katletti.
Arkadaşlar mesela şurada mesela bir düşman gelsin. Şunu alalım biz. Sen gel buraya.
2'de 2.
Çalıyorlar ya. Benden daha çok öldürmüş birisi var ama.
Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyse arkadaşlar işte öyle.
Seri katil.
Ya çalmayın arkadaşlar ya.
Kana susamış. 2'de 2.
Çalıyorlar ya. Gelin lan siz buraya.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Ezip geçti.
Ya! Arkadaşlar şu an beni öldüremeyecekler.
Buraya kadar.
Bakın şunu aldık ya. Bundan sonra beni öldürmeleri imkansız. Yani hasar veremezler.
Onunla birlikte ebedi
Bakın.
Katledildin.
Bekleyin arkadaşlar, bilerek öldüm orada. Orada kaçabilirdim ama bilerek öldüm. Çünkü gücümü kullanmam için bir kere ölmem lazım. Öldüm bir kere yani daha güçlü olmam için. Yine kullanırım ama. Arkadaşlar 9 kere ölmüşüz sadece. Ama 3'ünü ben. Benim takımım 6 kere ölmüş.
İnfaz edildi.
2, 3, 4,
Üst kuleniz saldırı altında.
2,
Düşman katledildi.
3, 4, 5, 6, 7 mi?
2'de 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere benim takımım ölmüş.
Kuleniz yıkıldı.
What is the...
Toplan.
Aha. Seni çok yaparım. Gel ama. Arkadaşlar o buradan böyle gitti. Ya çalmayın arkadaşlarım ya. Burayı kırdılar lan. Maçı galiba kazanacaklar. Arkadaşlar ben çok saldım artık, ben şey yapacağım. Öldüreceğim herkesi. Ben buradan böyle gideyim. Çok baskı yapıyorlar.
Kuleniz yıkıldı.
Geldi.
Toplan.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hayır.
2'de 2 attı. Düşman
Ya! Hayır arkadaşlar, hızlandırıcıya bastım. Güçlendirmeye bastım daha hızlı koşması için. Bir de fırlaya bastım. Üçü de aşırı hızlı koşuyorum. Hala kaçamadım.
Altında.
Aha, Lord da geldi arkadaşlar. Lord.
Düşman katledildi.
İşte Lord dediğimiz işte, bekleyin. Göstereyim. Lord dediğimiz
Düşman katledildi.
gözükmüyor Lord. Lord yok. Arkadaşlar, şimdi benim bunları temizlemem lazım. Temizlemem lazım ki. Evet arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Bizim buradan yardırıp gitmemiz lazım. Ama hızlıca böyle. Tamam, güzel. Ya. Açmış yol ya.
Saldırı altında.
Güzel, 2'de 2 yaptık.
Kuleniz saldırı altında.
Hayır, bakın buraları kırıyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Ama biz hepimiz buradan gideceğiz.
Saldır.
Hadi hepimiz buradan gideceğiz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şu kaleye vuralım da.
Toplan. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Nasıl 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 nasıl?
Toplan. Saldır.
Arkadaşlar, şu an üstümüz giderse öleceğiz. Bitecek yani. Ben burada bayağı kişi öldürdüm ben burada. Ama yani yarmaya çalıştım. Burayı yardım da geçtim. İki tane kule kırdık. Bir tane mi iki tane. Bir sürü kişi öldürdüm ben burada. Ama yine de kimse benim yanıma gelmediği için arkadaşlar ben 5 kere öldüm. 13 asist yapmışım. Bakın burada üstüne bastım hatta. Siz görürsünüz.
13 asist yaptım. Yani ben daha ne yapayım?
Düşman katledildi.
Bakın arkadaşlar, çalıyor.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar diyorum ben herkes boş yerim, ben şuradan gideyim diyorum.
Üstünüz saldırı altında.
Ama o zaman da üst gidiyor yani. Bak. Hadi Lord'u bir alalım.
Düşman lordu katledildi.
Alın arkadaşlar. Arkadaşlar oynamasak daha iyi çünkü oyun bitti neredeyse. Ben üste gideyim. Ha, Lord buradan geliyor. Oh, çok güzel. Ben Lord'u boş versem şuradan mı? Arkadaşlar ben bir fırlayayım.
Son şey olacağım.
Tamam, orayı siz temizleyin hızlı. Diyeceğim de.
Katledildi. 2'de 2.
Hayır. Oğlum o kadar işaret attım ya. Bir gidin ya. Artık gidin. Aha, en kötüsünü bana verdin. En kötü oynayan benmişim arkadaşlar. Ben dedim. Arkadaşlar çalıyorlar. 17 kişi öldürdüm. 5 kere öldüm. Çünkü şu arkadaşlar, şu üstüne bastı var ya. Bu. Bak şu. Bu adam var ya. Onun tank olduğu için bana gelmesi lazım. Beni koruması lazım. Mesela adamlara bayağı vursun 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 vursun. Sonra geldiğinde arkadaşlar canı az kaldığında ben onları öldüreceğim. İşte öyle öyle ben ölmemem lazım. Kasmam lazım. Ama benim yanımda kalmıyor. Ben de tek başıma yani öldürürüm. Neyse arkadaşlar, günün ikincisine geçelim. Neyse. Ne gelecek? Melissa. Hangisi? O kişi alacağım.
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Melissa'yı çok sevmiyorum. Çünkü çok özenilecek birisi değil. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Ben bu bayrak ve ismimi nasıl değiştirebilirim?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yaklaş.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yetenek
Kan. 2'de 2. Düşman katledildi. 3'te 3. Manyak.
Arkadaşlar, direkt manyağımızı attık. Ben çünkü sinirlendim biraz.
Yaklaş.
Arkadaşlar, şimdi hepsi bana oynuyor.
Yaklaş.
Takım arkadaşın katledildi.
Canım aşırı az, şuradan can almam lazım.
Katledildi. Düşman katledildi.
Yaklaş.
Düşman 2'de 2 attı. Kaybol. Durdurulamıyor. 2'de 2.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Katledildi.
Tamam ya da güzel güzel.
2'de 2 attı.
Güzel. Neden diyeceksin? 6 kişi öldürdüm, bir kere öldürdüm.
Katledildi.
Her zaman böyle olsa 6 kişi öldürüp 12 kişi öldürürüm, 2 kere öldürmüş olurum. Çok güzel, çok güzel.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden
Bir düşmanı katletti.
Hayır, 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 hayır.
Takım arkadaşın katledildi.
Yaklaş.
Buraya kadar. 2'de 2. Düşman katledildi. 3'te 3. 2'de 2. Rakip katledildi.
Güzel.
Yetenek burada. Yama vakti. Yaklaş.
Kana susamış. Buraya kadar.
Ne? Nasıl? Bak sana. Bak sana olmuşum arkadaşlar. Kırmızı kaya vurmuş. Balmont vurmuş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç?
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Neyse. Alırız.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2. 3'te 3.
Yaklaş.
Benim minnoş gözlerim var.
Ve 5'te 5 yaparak vahşi yaptık.
Takımın bir kule yıktı. Vahşi. 2'de 2.
Galiba kusacağım.
Kral mı? Galiba kusacağım.
Yaklaş.
Çok hasar yedim. Hayır, yanlış tuşa bastım ya. Buna basacaktım ama buna bastım.
Katledildi. Düşman katledildi.
16 kişi öldürdük, 3 kere öldük. Hayallerimiz güzel olmadı. Neyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Yine 10 kişi öldürdük arkadaşlar. 10 kişi öldürüp 2 kere 3 kere ölmek çok güzel. 16 kişi öldürmüşüz, 3 kere ölmüşüz.
Uslu kızlar beladan kaçar.
Yine o kadar iyi değil. Ya, maalesef o kadar iyi değil.
Benden uzak durun.
Kuleniz saldırı altında.
Şunlara bir bakın.
Düşmanı katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Manyak. Vahşi.
Evet arkadaşlar. Size şunu da söyleyeyim. Mesela vahşi attım. Ne demek? Mesela 5 kişiyi arka arkaya öldürdüğümüzde vahşi denir. Hepsini arka arkaya mesela bir şeyler diyor. Mesela 2'de 2. 2 kişi öldürdüğünde 2'de 2 der arkadaşlar. 3 kişi öldürdüğünde 3'te 3. 4 kişi öldürdüğünde efsanevi. 5 kişi öldürdüğünde vahşi. Ezip geçiyor. Ya arka arkaya herkes öldürdünüz mü? 3'te 3 mesela.
Katledildi. Rakip katledildi.
Benim hayatım benim seçimim.
Evet. İkinci maç kolay geçti. <coughs> Çok kolay. En iyi oynayan MVP benim. 24 kişi öldürüp 3 kere ölüp 11 asist ve en çok para benim. Değil mi arkadaşlar, yanlış mıyım? Evet, en çok para benim. Bakın arkadaşlar, paralara bakın. Ve buralara da bakın. En çok para benim. Her şeyden en çok yapmışım. <laughs> Ölme sayısından da galiba. Yok, ölme sayısından. Yok, ölme sayısından değil. Ölme sayısı hariç her şeyden ben çok yapmışım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Arada sırada Legends Mobile videoları da gelecek. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük videolarım da bu kadardı. Bay bay.